Merhaba Tamindir takipçileri. Bu videomuzda çok merak edilen ve sizler tarafından da bana sıkça sorulan bir akıllı telefon olan Poco X3 konuğumuz. Cidden ama cidden çok heyecanlandıran bir akıllı telefon beni. Çünkü fiyatı ve sunduğu teknik detaylarıyla çok çok heyecan veriyor. Gelin hep birlikte bakalım Poco X3 bizlere neler sunuyormuş. Sevgili dostlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, kanalımıza abone olup bildirim çanını açmayı ve katıl butonundan kanalımıza üye olarak fırsatları da kaçırmamayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki bu telefonla alakalı ne düşünüyorsanız yorumlarda bana iletebilirsiniz. Tek tek hepsini cevaplıyor olurum. Poco X3'e gelince ciddi anlamda tasarımı, teknik detayları ve diğer tüm düşünülen detaylarıyla birlikte tam anlamıyla kullanıcı dostu bir akıllı telefon olmuş. Uzun zamandır her şeyiyle sizlere böyle doğrudan alın, çok iyi bir cihaz, sizleri memnun edecek bir cihaz demeyeli çok olmuştu. Bu akıllı telefonda da tabii ki birkaç eksik var ama yine de doğrudan kullanıcı odaklı bir akıllı telefon olduğu için benim gönlümü kazanmayı başardı bu akıllı telefon. Dikkat çekiyor malzeme kalitesi, tasarım detayları da keza öyle. Bu akıllı telefonda aslında Poco X3 dedim sizlere video başında, ancak Poco X3 NFC olarak geçiyor bu akıllı telefonun modeli. Video boyunca biz Poco X3 olarak devam edelim ki kafamız karışmasın. Poco firması da Xiaomi'nin altında kurulmuş bir firma. Xiaomi ile aslında birlikte üretim yapan bir firma. Biraz daha fiyat performans odaklı akıllı telefonlar üretiyorlar. Bu kanaldaki de ilk Poco telefonu olmayı başardı bu akıllı telefon. Şimdi şu anda bu elimi tutmuş olduğum modeli 128 GB'lık modeli 3400 TL'lik bir fiyat etiketinden satışta devam ediyor şu anda. Ve ülkemizde en başta bunun bir alt versiyonu olan 64 GB'lık versiyonu 3000 TL bandından satışa çıkmıştı. Ancak ne yazık ki fiyat güncellemelerinden nasibini aldı bu akıllı telefonlarda. Hem de bir modeli 300, diğer modeli de 400 TL bir fiyat artışıyla ne yazık ki güncellenmiş oldu. Keşke olmasaydı ama hala bu fiyatlardan da satın alınabilir bir akıllı telefon olarak karşımıza çıkıyor. Öncelikle işletim sistemine bakalım. Android 10 ile geliyor Poco X3 ve içerisinde kendi arayüzü olan Xiaomi'nin MIUI 12 bulunuyor. Arayüz olarak kullanışlı bir akıllı telefon. Seviyorum bu arayüzü zaten, Xiaomi'den de bildiğim bir arayüz. Kullanıcı odaklı, kullanıcıları memnun ediyor mu derseniz kesinlikle ediyor. Mutlu mesut kullanabileceğiniz bir arayüz, tüm güncel geliştirmelerde içerisinde mevcut bu arayüzün. Güncelleme hakkında da çok yüksek ihtimalle bu akıllı telefon Android 11'i alacak akıllı telefonlardan bir tanesi olacak.
Poco X3'ün işlemcisine baktığımızda Snapdragon 732G modeli bir işlemci görüyoruz ki bu işlemciyi daha önce başka modellerde de test etme imkanı bulmuştum. Gayet geçerli bir işlemci, gayet yeterli bir işlemci. RAM tarafına baktığımızda Poco X3'te 6 GB'lık bir RAM var. Ülkemizde satışta olan iki modelinde de 6 GB'lık bir RAM var. Depolama tarafında sadece 64 ve 128 GB olmak üzere iki farklı varyasyonla satışa çıkıyor Poco X3. Eğer isterseniz de microSD kart ile bu akıllı telefonun hafızasını artırabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Geekbench skorlarına baktığımızda da Snapdragon 732G'nin yine benzer bir performansını bizlere sunmayı başardığını görüyoruz Geekbench skorlarını incelediğimizde. Poco X3'ün ekran tarafı aslında bu akıllı telefonun en önemli detaylarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Oldukça iddialı olan bu ekran 6.67 inç boyutunda ve IPS LCD bir panel. Ekrana gömülü bir kamera var ekran tarafında. Ancak ekrana gömülü kamera da oldukça ufak bir şekilde buraya konumlandırılmış durumda. Yani çok büyük bir yer kaplamıyor, gözünüzde rahatsız etmiyor. Dolayısıyla böylesine güzel konumlandırıldığı için de bizlere %84.6'lık bir ekran kasa oranı sunmayı başarıyor Poco X3. Güzel bir ekran kasa oranı var. Ekran çözünürlüğüne baktığımızda 1080'e 2400 olarak bir ekran çözünürlüğünü bizlerle buluştuğunu görüyoruz. Ekran piksel yoğunluğu 395 ppi. Ekran kalitesi oldukça yerinde. Ekran parlaklığına baktığımızda ise 450 nit seviyesine çıkabilen bir ekran parlaklığını görüyoruz ki bu da gün ışığı altında kullanımlarınızda ekranın kalitesinden ödün vermemesine yol açıyor. Enteresan bir detay, ekrandaki cam malzeme Gorilla Glass 5 arkadaşlar ki bu şu an amiral gemisi modellerde hala kullanılmayı tercih edilen bir cam modeli olarak karşımıza çıkıyor ve en önemli detayı aslında bu ekranın 120 Hz'lik bir yenileme hızına sahip. Şimdi 120 Hz'lik bir yenileme hızı burada bu fiyat seviyesinde görmediğimiz bir detay. Ancak tabii ki panel IPS LCD olsa da yine de 120 Hz'lik yenileme hızıyla bu ekranın kalitesi ve deneyimi çok başka bir noktaya taşınmış durumda sevgili dostlar. Ekran konusunda net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Tam bir fiyat performans ekran deneyimini bizlere sunuyor ve kesinlikle kullanıcısını da memnun ediyor. Ben çok çok sevdim bu akıllı telefon ekranını. Herhangi bir problem ya da sizi uyarmam gereken bir sıkıntıyla da karşılaşmadığımı net bir şekilde sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi telefonu elime aldığımda aslında bazı konularda umutsuzlukla yaklaştım bu akıllı telefona. Çünkü ekranı güzel gözüküyor, teknik detayları fena değil. Diğer detaylarında mı acaba bir şeyler değişik ya da bir problem vardır diye düşünürken kameralarından da oldukça memnun kaldım bu akıllı telefonun. Çünkü arkadaki bu enteresan tasarıma sahip kamera tasarımının içinde gayet iyi bir şekilde görev yapan 4 adet kamera yer alıyor sevgili arkadaşlar. Burada flaşı da iyi konumlandırmışlar gördüğünüz gibi. Arkadaki yapay zeka destekli bu kameralardan ana kamera görevini üstlenen kameramız 64 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.9 diyafram aralığını bünyesinde bulunduruyor.
Ultra geniş açılı bir kameramız var. 13 megapiksellik bir ultra geniş açılı kameramız var. 119 derecelik çekimler yapabiliyorsunuz bu kamerayla ve bunun yanında da f2.2 diyafram aralığını bünyesinde bulunduruyor bu ultra geniş açılı kameramız. 2 megapiksellik bir makro kamera var ki 3 santime kadar çekimler yapabiliyorsunuz yine bu akıllı telefonla. 2 megapiksellikte bir derinlik algılayıcı kameramız var. Bu da portre fotoğraflarınızın kalitesini arttırmayı başarıyor. Arka kamera performansı oldukça yerinde, ışık düştüğünde bu kalite bir miktar düşse de ben genel anlamda arka kameraların performansından memnun kaldım sevgili dostlar. Ekrana gömülü ön kameraya baktığımızda ise 20 megapiksellik bir ön kameranın görev yaptığını, aynı zamanda portre fotoğraflarda da gayet iyi işler başardığını gördüm. Poco X3 video tarafında da güzel işleri bizlerle buluşturuyor arkadaşlar. 4K 30 FPS çekimler yapabiliyorsunuz. Full HD'de de 60 FPS çekimler yapabiliyorsunuz. Gayet güzel detayları var bu konuda video anlamında ve ultra sabitleme diye bizlere aslında diğer markaların sunduğu bir özellik vardı. Bunda da sabit video diye bir özellik var. Ultra geniş açılı kamerayı da destekleyerek kendisine burada çok iyi sabitlemeye sahip videoları ortaya çıkarmanız mümkün oluyor Poco X3 ile. Video anlamında da ellerinden geleni yapmışlar bu fiyat seviyesinde yapılabilecek. Ve yine etkilendiğim şeylerden bir tanesi bu akıllı telefonun bataryası arkadaşlar. Çünkü tam 5160 mAh'lik bir batarya var bu akıllı telefonun içinde. Bu batarya tabii ki 33 wattlıkta bir hızlı şarj desteğini bünyesinde bulunduruyor. Kutusundan da gerekli olan adaptörü çıkıyor. Bu sayede telefonunuzu hızlıca şarj edip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Ben bu akıllı telefonun pil performansını gayet beğendim. Çok hızlı şarj oluyor. Aynı zamanda da uzun süreler sizleri götürebiliyor. Standart bir telefon kullanıcısı gönül rahatlığıyla 2 gün boyunca bu akıllı telefonu kullanabilir. Yoğun kullanımda da bir günü kesinlikle çıkarıyor. Rahat rahat çıkarıyor yani, onu da sizlere aktarmış olalım. Bu akıllı telefonda tabii IPS bir panel bulunduğu için hemen yan tarafında kilit tuşunun içine konumlandırılmış bir parmak izi okuyucu yer alıyor. Dolayısıyla bu parmak izi okuyucu tasarımının da çok çok hızlı çalıştığını sizlere aktarmalıyım. Poco X3'ün son değerlendirmesine doğru giderken hem kameraları hem ekranı hem içerisinde bulundurduğu stereo hoparlörler ki bu stereo hoparlörlerin de ses kalitesini, deneyimini çok beğendim. Sadece ufak bir eleştirim var. Biraz daha fazla çıkabilirdi ses. Biraz düşük kalıyor ses seviyesi. Keşke bir tık daha yüksek ses çıkartabiliyor olsaydı bu akıllı telefon. Tabii genel deneyimiyle de kullanıcıları doğrudan etkilemeyi ve direkt satın almaya da itebilecek bir model olmuş. Poco X3 Xiaomi yine yapacağını yapmış diyebilirim sizlere. Bu fiyat bandında satın alınabilecek bir akıllı telefon. Bakın, satın almayı düşünülebilecek değil, direkt satın alınabilecek bir akıllı telefon. Doğrudan kullanıcı odaklı bir akıllı telefon. Oldukça memnun kaldım. Eksi olarak sadece dediğim gibi az önce Bir stereo hoparlörlerdeki ses düşüklüğü, bir de ağırlığı birazcık benim için eksi olarak burada kayda geçiyor. Çünkü neden derseniz bu akıllı telefonda arkadaşlar birazcık böyle bir ağırlık geldi elime ilk aldığımda. Şaşırdım. Tabii içindeki 5000 mAh'in üstündeki pilden de kaynaklı bir miktar ağırlık var. Ama yine de ağır bir akıllı telefon Poco X3 ve kontrol ettiğimde 215 gramlık bir akıllı telefon olduğunu gördüm. Biraz daha hafif bir akıllı telefon olabilirmiş ama o zaman da farklı şeylerden belki de feragat etmeleri gerekirdi Xiaomi'nin bu telefonu üretirken. Tabii sizler ne düşünüyorsunuz Poco X3 hakkında? Çok merak ediyordunuz. Umarım merak ettiğiniz tüm soruları bu videoda giderebilmişimdir. Sizleri tatmin etmiştir bu video ve başka merak ettiğiniz bir şey varsa onları da yine yorumlar bölümünde bizlere sorabilirsiniz. Tek tek hepsini cevaplıyor oluruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, kanalımıza abone olup bildirim çanını açmayı ve bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize de iyi bakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.